Baba gidiyor panzere sarılıyor ya. Dişlerine bak ya. Vallahi var ya bu açılsın. Ortalığı yıkar ya. Allah Allah. Ya panzere sarıyor bu manyak ya. Bir tane takipçimiz kuyruklar niye böyle demiş. Kuyruklar doğuştan öyle. Kuyruksuz köpekler olur ya. Babaların da kuyruğu yok. O yüzden. Bak bu tam kuyruk olacakmış, son anda <laughs> vazgeçmiş. Ama bu hiç yok. Pani. Pani sana karışıyorlar mı Pani? Bizimkiler biraz etli butlu, bunlar biraz zayıf. Onlar da zaten birkaç güne aynısı yaparım. Kulaklarını alacağız da nasıl alacağız onu da bilmiyorum. Havalar sıcak. Korkuyorum ya. İlk önce acaba şu ikisinin kulaklarını aldırsak. Onlar iyileştikten sonra da ona geçeriz. Aynen aynen öyle yapalım. Seni manyak seni. Daha tam buraya alışmamış. Yani ona rağmen korkarak panzere saldırmaya çalışıyor. Yani tam buraya alışsın. Bence bu burayı yıkar yani. Alışmadığı halde hani böyle korkarak bile olsa yine saldırmaya çalışıyor. Demek ki buraya alışırsa fena olur, bu manyaklar ona çekmiş. Duydun mu? He? Duydun mu sen?
Parazitlerini verdim. Birkaç güne hiçbir şeyleri kalmaz. Aşılarını da yaptık mıydı? Tamamdır. Tamamdır. Bundan manyağı yoktur. Var ya bu, bu. Bu galiba bizim bu giden Beraz var ya. Onun gibi kasları kalın olacak bu. Bu çok fena olacak. Bizim Pani de tabii. <laughs> Boyun eğmiyor ikisi de. İştahları çok iyi. O yüzden yani bunları kendine gelmesi birkaç günü almaz bile. Çok güzel olacaklar. Çünkü iyi yiyorlar. Böyle bizim bu manyaklar gibi değiller. Biz bunları el bebek süt bebek yetiştirdik ama. Hani Pani. Eğer onu da alırsam onun ismini de Panter koyacağım. Pani Panter biliyorsunuz. Benim iki tane eski köpeklerimin ismi. Zaten bu Pani'ye benziyor. Bu da Panter'e <laughs> benziyor. İnşallah ikisi de onlar gibi cesaretli olacaklar bakalım. Bu var ya hakikaten bu var ya bu öyle bir güzel bir tipi olacak ki manken gibi olacak. Bak bak. Bak. Geliyor. Lan şimdiden ayağını mı kaldırıyorsun? <laughs> Ne yapıyor ulan? Vallahi hakikaten koku bıraktı. Oğlum sen manyak. <laughs> Lan sen daha kırk günlük yavrusun. Ne? Neyin havasını atıyorsun bak şimdi bu geldi bak.
Hani diyor arkadaş bu nedir ya? Kardeşi gidiyor, bu geliyor, bu gidiyor, kardeşi geliyor. Nedir benim bunlardan çektiğim diyor. Bak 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 bak. İkisi bu sefer bir oldu gitti. Bak görüyor musunuz? Bak. Bak. Panden dayağı yedi ya. Ya acaba şimdi saldırsam bu bana saldırır mı? Küçük küçük zaten gelmiyor buraya. Diyorum ya bu aynı bizim Beraz gibi. Yani çok güzel olacak. Belli yani yürüyüşünden belli. Ya harika bir köpek olacak bu. Bak bak bak. Onu da uzağa vermeyeceğim. O da burada bir tane sevdiğim arkadaşım var. Ona vereceğim. Maksat bunun gelişimini falan yakından takip edeyim. Yani bunda bir pire var. Ben onu anladım. Şimdi bunlar koyunların içinde büyüdüğü için yani direkt ahırda büyütmüşler yani koyunların olduğu yerde. O yüzden üzerlerinde bir pire olması çok normal. Ama bir banyo yaptırdım mı tamamdır. İkisi de kendine gelir. Bak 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 bak. Şu hareketlere bak bak. Diyorum ya bu çok güzel bir köpek olacak. Ah, gitti aldı panin elinden o. <laughs> Ulan ağaç da değil. O bak bak bak. Görüyor musun? Bak. Nasıl dikleniyor. Ama diğeri de o da fena. Bu var ya bu çok fena olacak. Bak görürsünüz. Bak bu var ya bu. Seni tüy yumağı seni. Bu çok tüylü mesela bizim pani o kadar değil. Bizim pani ortası olacak. Bak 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 bak. Bak. Bak bak gördünüz mü? Bak. Hepsine sataşıyor. Bir ona bir buna bir ona bir ona, manyak bu ya. Aa, var ya o çok fena kuyruk tutacak ha.
Bak. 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 Aynı yetişkin köpekler gibi görüyor musunuz? Nasıl dikilip gidiyorlar. Hadi git paniğe yap onu hadi. Hadi git pani, pani seni bir dövsün. Bak küçüğü gitmiş. Ula gel ona karışma. Kalkar şimdi bir manyaklık yapar seni tutar. Dur dur. Seni, seni, seni. Seni, seni ben. As, as, as. <laughs> Şu hareketlerine bakın. Ula gel bak döverler seni vallahi ya. Vur elimi yiyor, vur elimi yiyor. Hadi. Elimi yiyor, hadi. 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 Aç aç. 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 Hani öyle duruyorsun. Bak, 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 bak. O da dikiliyor görüyor musunuz? Alan. Elimi, elimi, elimi. Bak şimdi kardeşini tutuyor görüyor musunuz? Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Gel gel. Kaçtı. Ulan orada ne var kazıyorsunuz ya? Bu ikisi var ya buradan çıkar vallahi. Bu ikisi hiç hiç durmuyor. Bak baktılar bunlar bulaşmıyor bu sefer. İkisi birbirini tutuyor. Vay benim Pani aç mı? Ben onları şimdi annelerin yanına götürdükten sonra size tekrar yemek getireceğim, tamam mı Pani?
Heh, o mamaya var ya, alıştırana kadar yemin ederim neler çektim ya. Yemiyorlardı ya. Sen, sen niye doğru düzgün yemek yemiyorsun ha? Ha? Sen niye öyle yapıyorsun ha? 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 Sen hani, niye elimi elimi yiyorsun ha? Niye elimi yiyorsun? Ha? <laughs> Ya orada ne var ya orada? Orada ne var öyle kazıyorsun ha? Ha? Ha, orada ne var? Ha, orada ne var? Orada ne var ha? Ama küçüğü artık onlardan çekinmiyor. Ne var bunlarda? Pire var sabah. Üstlerine biraz bakın. Katran yağı döktüm de sinekler yaklaşmasın diye ama. <laughs> Heh, bu sefer de bu gitti kazdı. Sanki ne var orada? Ya damla istedim, damla gelsin. Daha pire, mire, bit, mit kalmaz. Hele birkaç gün daha geçsin. Siz o zaman gelin. Bak tam kendilerine gelirler. Bak. Bak bizim panin üstüne çıkmış bak. Heh, pani var ya, sizi üst üste koyarım. Döverim sizi diyor. <laughs> Pani de manyak. Onlardan çekinmiyor. Elen elen. Elen elen. Sizi kabadayılar sizi. Sizi kabadayılar sizi. Elen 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 elen.
<laughs> Var ya akşama kadar böyle bunları izleyesim geliyor. Lan lan. Ben de var ya bayağı yavru büyüttüm ha. Türkiye'ye geçtik artık yurt dışına bile yavrularımız var yani. Bizim bu manyaklar. Bak bak bak. Lan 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 lan. Lan lan lan. Hasan, niye öyle? Hasan niye? Hasan. Niye rahat durmuyorsun ha? Sen niye rahat durmuyorsun ha? Ben size diyorum ya panik. Artık korkmuyor. Ama ikisi hakikaten ikisi birbirine destek veriyor. Şu ikisi var ya. Aha, vallahi panik yere yatırdılar. Siz dua edin panik kalkmasın. Ben diyorum ya o var ya o fena olacak o. Hani bir ciddiye alsın sen o zaman gir. <laughs> Ben diyorum küçüğü fena küçüğü. Küçüğü artık korkmuyor onlardan. <laughs> Küçüğe bakın küçüğe. Ulan sen ne yapıyorsun? Sen daha kırk günlüksün. Ulan çekil, ulan çekil, ulan çekil, ulan çekil. Ulan, ulan sen ne kadar inatçı çıktın ha? Ha? İnatçı çıktın. Ha? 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 <laughs> Hemen gelince hemen ciddiye biniyor.
Küçüğe bak, şu küçüğe Allah aşkına. Şu küçüğünün yaptığı hareketlere bakın ya. Seni manyak seni. Elen, elen. Küçüğü de sıkışınca hemen aradan sıyrılıp kaçıyor. Evet, onlar kulübelerine gitti. Hadi siz de gelin, siz de yavaş yavaş annenizi yanına götüreyim. Karnları doydu ya. Nasıl keyifleri yerine geldi bak bak. Oo. <laughs> Küçük enişteyi sinirlendirmeyin. <laughs> Ben sana dedim. Küçük enişteyi sinirlendirmeyin dedim. Hani diyor ulan benim. Şaşırdın. Önüne gelene dalıyorsun. Şuna bak ya. Seni yer cücesi seni. Mekanı koruyor bak. Görüyor musunuz? Mekanı koruyor. Bak. Ben size diyorum Pani var ya, bu Pani. Pani fena bu Pani. Hayırdır diyor, artistlik yapma diyor. Ho. Pani'yi görüyor musunuz? Nasıl sağa sola saldırıyor. Seni manyak seni. Seni psikopat seni.
Pani bu sefer de ayağımı yiyor. Evet arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bu manyakları beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere hepiniz. Allah'a emanet olun. Bak Pani de normalde yemediği şeyi yiyor bak. Bunlara bakıp yiyor. Çünkü o da artık biliyor, o yemese onlar yiyecek.